Aynen. Sayfayı kaldırıyorum abi. Pasaport mu? Ad, soyad, doğum tarihi.
HES kodu fırsatçıları turistlerin yoğun olduğu noktalarda akbil dolum istasyonlarının yanında duruyorlar. İşlemlerini yapamayan turistlere ben size yardımcı olabilirim diyerek işlemlerini tamamlıyorlar. Bunun karşılığında da kendi iddialarına göre ücret değil bahşiş alıyorlar.
Şimdi yani bu yabancı turistler için bu çok kötü olur bu eskort yani.
Kaç para istiyorlar bu işletme için? Mesela şurada bir beyefendi duruyor. Onun gibi beyefendiler gelip
Yani beyefendi diyor eğer yüz lira yüz elli lira alacaklar.
işletirse.
İşletirse.
HES kodunu senin işletmeye yüz elli lira mı istiyorlar?
Evet, benim için evet. Yani eğer bir yabancı gel hemen yüz yüz elli lira alacak. Ya vermezse ne oluyor?
Yapmıyor mu?
Git bak sen, yapmıyor, yapmayacak yani. Yapmayacak bu eskortlar için. Problem oluyor yani.
Anladım.
Sıkıntı çıkıyor, çıkıyor bizden.
Günlük.
Ya ben günlük, günlük, günlük bunun bir limiti yok. Gün olur ben elli lirayla giderim, günün otuz lirayla giderim, günün olur yüz lirayla giderim yani. Adamın içinden geliyor, turist veriyor yani bunu. Şimdi ben sana bir yerde yardımcı olsam değil mi? Kart alsam şey etsem yani. Sen içinden gelip kalkıp verdiğin zaman turist geliyor mesela çıkartıyor bana on dolar veren de olmuştur, beş lira da veren de olmuştur. Dedim parası. No problem diyorum, go diyorum. It's not problem. Help free diyorum. Adam içinden geliyor veriyor. This is tip box diyor sizin için diyor. You help me. Because you give me this money. Because you help me diyor. Bana yardım ettin diyor. Girdim mesela sayfa şu çıkıyor. Ne yapıyorsun? Pasaport abi, pasaportu işaretliyorum abi. Nereden İstanbul kart alabilirim diyor.
Sana mı soruyor?
E, soruyor adam orada bakıyor sağa sola makine nasıl? How can I buy diyor kart. Okey. Adama yardımcı oluyorum. Makineden kartı çektirtiyorum. Aldırtıyorum. Para nasıl yüklenmesi gerektiğini gösteriyorum makinede. Çekiyor. Ondan sonra diyorum ki bunu aktif yapman lazım eskort. Nereden yaptırabilirim? Biz de yapıyoruz diyoruz. Bak diyorum beyaz masada var. Bedava yapıyor. Biz de yapabiliyoruz diyorum. Mümkün olduğu kadar turistin kendi telefonuyla açıyorum bunu. Çünkü sonuçta kendi bilgilerini gireceği için kendi telefonunda olsun, anladın mı? Korkmasın. Ben şimdi yedi sene ceza atmış bir mahkumum. Şu anda denetimdeyim. Ee, sabıkamdan dolayı hiçbir yerde çalışamıyorum şu anda. Ha bende yabancı dil var. Daha önce çalıştığım bölge burası. Sultanahmet. E ben şu anda ne yapıyorum? Devlet şöyle bir e, H E S koronadan dolayı bir HES kod olayı çıkardı. Ha ne yapıyorum? Burada gelen insanlar çoğu bilmiyor. Makineden nasıl kart alacağını bilmiyor. Kart almalarına yardımcı oluyorum. HES kod yükleme işlemlerine yardımcı oluyorum. Gönüllerinden koparsa bana on lira yirmi lira karşılığında zaten bu yardım karşılığında bana veriyorlar.
Siz istemiyor musunuz?
Ben istemiyorum. Kendim istemiyorum. Kendileri veriyorlar. Vermedikleri takdirde yine yapıyorum. Gönderiyorum, yardımcı oluyorum. Ne yapmaları gerektiğini, karta nasıl para yüklemeleri gerektiğini söylüyorum yani. Yani benim geçim kaynağımı bu şekilde sağlıyorum yani şu anda. Boş kartı veriyorlar yani. yetmiş seksen lira cirosu var, makineden bakıyor. Kartı alıp değiştiren insanlar var. Hatta daha önce burada da münakaşasını yaşadım. Kendimi bizzat darp edip gönderdim buradan adamı yani. Yol vermiyorum buradaki çünkü ama bazı o yanlış yapan insanlar yüzünden Ne oluyor? Arada cezayı biz yiyoruz. Geliyoruz burada ceza işlemi görüyoruz.
Peki siz fırsatçılık yapmıyor musunuz?
Kesinlikle bir fırsatçılık yapmıyorum ben. Ben şu anda bir mahkum olarak geçimimi sağlamak zorundayım. Geçimimi sağlıyorum yani.
Para için yapmıyorum dediniz abi.
Ama bak şimdi yapıyorum ama karşılığında beş on lira yine alıyorum yani. Yüzü bir rakam yani.
Siz mi istiyorsunuz?
Ver, vermeyenden de ben zoraki bir para almıyorum yani.
Parayı siz mi istiyorsunuz?
Ya ben diyorum if you don't have money, you can go, no problem. Makineden kart alıyorum turiste. on lira kart. Bugün mesela şu gördüğüm büfeciler bile mesela ne yapıyor? Makineden kart alıyor. Büfeye koyuyor, on beş liraya satıyor. yirmi liraya satıyor. E ben bu makineden kart alıp beş lira üzerine koyup on beş liraya sattığım zaman, ben yaptığım zaman suç oluyor da yani. O adam yaptığı suç olmuyor mu yani?
Peki siz kimin HES kodunu o karta işliyorsunuz?
Kendi pasaport turist kendi, kendi getirdi pasaportu HES kodunu işliyorum.
Değil o yükleniyor.
E yok. Kendi HES kodum der.
O kendilerinin S.
E, kendi HES kodlarını yüklüyorum bizzat yani.
Peki kendi HES kodunu yükleyen var mı?
Kendi HES ya var, illa ki vardır yani. İlla ki vardır ya, yapan yok mu yani şimdi? kırk lira elli, elli lira karşılığında işini e, temiz yapan yok mu böyle? Gerçekten yanlış yapmayan insanlara mal oluyor yani burada. Bizim gibi adamlara mal oluyor yani. Hanutçu diyorlar yani. Çeşitli bir isimlendirme yapıyorlar. Hanutçu. Hanutçu ne oluyor? Şimdi bu hanutçu bu işi götürüp de esnafa, esnafla kar karşılığında yaptığı zaman değil mi komisyonunu alıyor. Bu esnaf, esnaf temize çıkıyor. O insan ekmeğini kazandırmak için o dükkana müşteri götürdüğü zaman o mu suçlu oluyor yani?